Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün araba çekiştirme bölümümüzün yeni bir serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü ilk aracımız Bipper, sonraki Captur'la kapışacak kankam. Onun arkasında Bora'yla Alfa Romeo var. Onun arkasında Dodge Challenger. Çok istek vardı bu aralar. Onu koydum ve M6 ile kapıştıracağım. Dodge Challenger biliyorsunuz yani bir canlı yayında yapıştırmıştık. Çok güçlüydü. Buna ne yapar dedim. M6 yapıştır dedim. Onun arkasında Mercedes E200 müydü la? Bak C200 ve Alfa Romeo'nun tekrar bir arabası. Onun arkasında Kia Sorento. Bak bunun Kia videosunu hatırlar mısınız? Herkes hatırlamaz. Has kadrom hatırlar. Buradan has kadroma selamlar. Orada çok güçlü bir arabaydı ama sonra mod falan bozuldu böyle. Değişik bir şey aldı. Onu da ETK 800. Bu mod değil, oyunun kendi aracı, sırf çok istek var diye bunu da yapıyorum kankam. İlk aracımız olarak da Bipper'la yapıştıranze de benim ses niye gelmiyor ya bana? Sesimi kısmışız. Evet. Yani ses açmasak olmaz. Bilirsiniz bizim videolarda ses açmak önemli. Şimdi şöyle yapıştıralım hemen. İlk aracımız. Şimdi diyeceksiniz ki ve hak veriyorum size. Bipper'la Captur ne alaka? Kankam sırayla gidiyorum ben, tamam mı? Sırayla. Belki Bipper alır, belki Captur alır. Bunlar istek araçlar ve sıralamaya göre gidiyorum bu araba listesine göre. Bakacağız. Aslında ticarilerde yaptığımda Bipper'ı zaten yapmıştım fakat bu seri All Star yapacağımız için en son tekrardan yapmak istedim diyorum ve şu araçla inelim. Anam dur, nereye gidiyorsun? Ay bir anda koşmaya başladı geri geri. Evet dostlar, bir tarafta Bipper, bir tarafta Captur. İkisinde bunun geri viteste kalmış. Şunu ileri vitese alayım da. Heh. Şey olmasın sonra. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Aslında şöyle yapalım. An itibariyle kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hangi araç? İlk aracı söylüyorum. Bipper mı Captur mu? Yorumda belirt kanka. Hangisini tutuyorsan ben de sana taç atayım. Taç etkinliğimizi bugünlük böyle yapalım. Captur mu Bipper mı? Hadi bakayım. 3, 2, 1 başla. Ulan bak kafa kafaya da Bipper'ın tamponu sökecek la. Tampon Captur dur sakin. İkisi de ön çeker. Ulan Bipper'a bak daha aldı. Anam. Şimdi bekleyeceğiz. Bu sayılmaz. Bu ikisi de bir şey yapıyor. Hangisinin motoru ilk yanacak? Şimdi Captur aldı. Tam Captur'a ben verdim yani. An itibariyle Captur birinci ama motor sağlamlığına da bakmak istiyorum da ikisi de gidiyor be. Artık biri bozulsun yani bir zahmet değil mi? Lan dur. Bak start stop var şu sağ tarafta, bak görüyor musun? Şu an ben sivilim ya, ayaktayım ya. Bak ayaklarım yok ama. Ona bassam acaba adam ölüyor mu? Merak etme. Diğer tarafta da bak kornaya basıyor. Ne basıyoruz lan kornaya? Durun işte. Ve Bipper yandı. Geçmiş olsun. Demek ki Bipper'ımız burada ağlayan taraf oldu. Muhammed kardeşim kusura bakma.
Biraz Bipper'ını harcadık ama yapacak bir şey yok. Bipper sizlere ömür. Yenilenler kısmına koyalım. Kaptırımıza gelenler kısmına. Olayımız şu kanka, en son 5 araç burada yenecek, tamam mı? 5'er yani ikişerli ikişerli dizdim. 5 araç içinde yeneni yani birinciyi seçeceğiz. Pardon, gelenler arasında da gene bir yarış yapacağım. En son birinci kalan arabayı All Star, yani en son bütün seriler bittikten sonra onları kapıştıracağım. Bakalım ne olacak. Hangi araç bu oyunda en güçlü araç, onu seçeceğiz. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde Alfa Romeo vs Bora. Bora yalnız burada iddialı yani, onu söyleyeyim. Harbiden Bora bayağı iddialı bir araba. Bu da iddialı bir araba çünkü yanlıyor falan ya. Bora'nın yol tutuşu güzel. Anlatabiliyor muyum? İnşallah güzeldi. Yanlış hatırlamıyorsam güzel diye hatırlıyorum. Şöyle. Biraz ortalayalım şunu. Tamam. Sen burada dur. Bora'yı da hemen getireyim. Bora. Bunu bu arada çok isteyen var ya. Şu iç. Aa, içi düzelmiş. Bunun içi böyle değildi. Vay arkadaş, güzel olmuş. Bak. Ön çekerse ve şey yapıyoruz, el freniyle yanlıyorsa o araba güzeldir. Ama bugünkü konusu bu değil. Onu drift kazanı yapıyoruz. Daha 2 gün önce mi ne yapmıştım daha drift kazaları. Ama ne güzel yanlamışım he. Onun yorumlarını gördüm. Çok hoşuma gitti. Yapıştır. Yine araçtan. Dur bir dakika. Şunu R'den alalım. Geçen sefer R'de unutmuşum birkaç arabayı ve yenilmişler. Onu sonradan yorumlarda gördüm. Neyse, kusura bakmayacaksınız. 3, 2, 1, başla. <clears throat> Alfa Romeo aldı. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Bipper. Ben Bipper'ı durdurmayı unutmuşum. Bipper hareketlendi. Bakayım. Harbiden Bipper hareketlendi dedim, ne oluyor? Devam. Alfa Romeo aldı gibi be. Ulan Bora. Lan çok büyük iddia oynamıştım senin üzerine ya. O kadar övdüm seni dedim, yol tutuşu falan güzel. 4 çeker bir de ha. 4 çeker misin lan? Ön teker koy, arka teker hiç umursamıyor. Vay arkadaş ya. Umduğum dağlara karlarım yağdı. Bak bak şimdi nasıl pati atıyor. Şimdi pati atman bir şey yaramıyor işte ama. Daha demin atacaktım bu patiyi. Bırak. Ya da bırakmam. Bırak ya. Bırakmam. Bırak sen, bırak. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yenildin. Bora lan. Hiç senden beklemedim. Harbiden Bora'nın kazanmasını istiyordum harbiden ya. Şimdi BMW vs M6 vs Dodge Challenger. Bak. Vıtıcı'nın arabası. Vıtıcın Ferit neydi lan soy ismi? Bu soy ismi bilmiyorum. Artık şeyden Vıtıcın diye tanıyorsun. VTCN. Onun arabasından. Doğan Kabak abimiz de video çekmişti. Bak şimdi. Bunun gücü takdire şayan ne diyecektim de anam.
Lan buna vinç takılmıyor mu? Ne alaka be? Vinç taktım ben. Bak vinçi de şuradan araç konfigürasyonunda takıyorsun kanka. Bak, ton winch burada. Empty, bir dakika bir daha takalım. Kabul olmamış. Vinç'i nasıl kabul olmaz ya? Lan daha kaç defa takacağız bunu? Ne alaka ya şimdi? Bunu bir sökeceğim. Lan nereye bindik la biz? Oo, bundan binmişiz. Araca bin. Gözüküyor. Bir bozukluk var ama çözemedim şimdi. Dur çözeceğiz şimdi. Eyvah eyvah eyvah. Takma takma. Geç. Sen kazanan şuraya gel bakayım sen bir. Ortalığı mahvettik be. BMW gel bakayım sen de. BMW'yi şöyle alalım. Bodrum meydan. Bir araba çalışıyor burada ama hangi araç şu anda çalışıyor bilmiyorum. Lan ne oluyor ya? Karıştı ortalık. Çok deli karıştı ortalık ya. Bunu kimle ara çalıştırdı? Başka bir araba çalışıyor arkadan. Ben bir düzeltip geliyorum hemen. Hızlı. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Kanks şimdi şöyle olmuş. Bir önceki arabalar var ya, zinciri koparmış ya. Koparmışlar. Ben diyorum niye bağlanmıyor? Komple zinciri sildim, yeniden yükledim ve devam ediyoruz kanks. Yani arabayı sildim. Yani zincirde bir araba olarak gözüküyor burada. Onu sildim, yeniden yaptım ve bir tarafta M6 ki ben M6 tutuyorum. İnşallah yenersin, yenmezsen vay haline diyorum. Bir tarafta Dodge Challenger ama bu da kanks yani dev be. Şuna bak, şunun önden bakışa bak ya. Çok çok fazla güçlü bir araca benziyorsun sen ya. Sen harbiden güçlü bir arabasın ama ya. Bu şu an çok adil olmayan bir savaş olacak. Harbiden o çok güçlü ama BMW de az değil. O zaman 3, 2, 1 başla diyelim. Ve nereye götürüyor bu? Nereye götürüyor? BMW'yi aldı, nereye götürdü ya? Bak ben dedim ama burası bir adil olmayan bir savaş var burada. Dodge Challenger çok güçlü çıktı. Lan BMW. Utandırdın lan beni. Git lan buradan. Çek bari. Çekemiyor da bak. Vay arkadaş ya. Böyle olmaz ki ama ya. Yenildi. Deli gibi yenildi. Ben bu araba... Kim bana önerdi lan bunu? Hep biri istiyordu. Bak bunu buradan çıkartmak zorundayız. Bağlantıları ayır. Heh. Yoksa bağlanmıyor bu.
Çok fazla güçlü bir araba ya. Böyle arabam. Oha. Sakin ol be. Gaza bastım, araba direkt bağırdı. Bırak beni gideyim diye bak. Vun vun yaptı böyle. Bırak beni gideyim. Benim arabacam çok iyidir. <laughs> Vay arkadaş. BMW M6'nın da yenileceğini gördük ya, başka bir şey demiyorum ya. M6 bak. Normal BMW değil. M6. Koskoca BMW M6. Vay vay vay. Şöyle ayır. Utandım senden. Nalet. Geç. Burası biraz aslında adil olmadı bu savaş ya. Bir tarafta çok spor, bir tarafta çok şey klasik. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sırada bunlar vardı. Ben sıraya göre gidiyorum. Aslında bu da güzel be. Sese bak, hüngür hüngür. Buna bir de ben motoru biraz güçlendirdim. Yalan değil bak, ilk defa bir arabanın motorunu biraz güçlendirdim. Çünkü öbürü karşı çok şey olacaktı ya. Diğeri spor araba olduğu için biraz daha tabii yüksek hacimli motor olduğu için tabii biraz elimizi oynadık onu. Neyse geç. Sesi buraya kadar geliyor. Aa, bir de bunun motoru bakın dışarı çıkmış. Kaputa sığmamış, dışarı yapmış modcu. Bozulmuş motor. Mod bozulunca böyle oluyor. Başka arabanın motorunu takıyoruz. Güçlü bir arabanın motoru takınca da böyle oldu. Nice. Yapacak bir şey yok. Bugünkü karşılaşmasının devamında o zaman 3, 2, 1 başla. Aha. İşte yapma be. Ulan ilk de dedim kafa kafa. Dur lan dur dur. Nereye götürüyorsun? Dur bir gitme. Deli gibi götürüyor ya. Önce bir böyle bir çekti. Tamam Mercedes dedim. Aha. Tam diyecek ulan Mercedes işte bak eski toprak diyecektim. Nasıl götür derken dedirtmedi. Vallahi dedirtmedi. Bir daha deneyeceğim. Bak. Ah. Affetmiyor kanka. Alfa Romeo aldı. Neyse belki şeyi de böyle götürürsün Alfa. Da. Olacak gibi değil. Geç. Şöyle içeri kadar götüreyim ya, taşıması kolay olsun. Geçelim. Bunu şu şeyi alayım. Neydi la bu adı? Kia Sorento. Bu biraz güçlü gibi be. Aslında güçlü değil de işte güçlü gibi. Bu ikisinin kapıştırasım var ya şu anda. Bu bunun rakibi daha iyi olur gibiydi ama. Neyse yapacak bir şey yok. Öyle anlaştık. Seni şöyle alalım canım benim. Birinciler köşesini. Yan, ne güzel yanladı be. Böyle ufak ufak yanlayan arabalar çok hoşuma gidiyor benim ya. Tatlı tatlı böyle bir gaz verip böyle atıyor ya arkaya. Çok güzel duruyor. Şunu da getirelim. ETK 800. Sonra da şu kazananlar vs kazananları bir aralarında yapıştıralım. Bakalım ne olacak.
Dodge'u en sona bırakacağım. Dodge zaten yeneceğini biliyoruz. Yani yener mi? Ama şey de güzel ya. Ya da Dodge'da şu ilk şeyi en sona yapalım. Ya hangisini yapayım ya? Dur burada yensin de. Bunu yenenle Dodge yapacağım ilk. Eyvah. Hadi bak. 3, 2, 1, başla. Oo, en korktuğum şey ya. Oyun arabasını modu yenmesi. Oyun arabası modu yenmesin ya. Deli gibi yendi ya. Kazananla Dodge yapacağız demiştim. Şimdi Dodge yapalım hemen hızlıca. Beni utandırdın yalnız ha. Harbiden bu utandırdı beni. Ben bunu güzel dedim. İlk zamanla çok güzel mod dedim. Vay arkadaş. Güzel dediğimiz yaşamıyor. ETK'yı şu yensin sonra öbürleri mi yapsaydık? Dur Dodge yensin bir şunu ya. Onu elemem lazım acilen çünkü oyunun orijinal modlarıyla, yani orijinal arabalarıyla fazla video çekmek istemiyorum. Bu araba burada bağlanmıyor bak. Bunu nereden bağlayacağız? Bunu buradan bağlayacağız. Nereden? Bağlantı noktaları göz at. Açıyoruz. O bağlıyor. Biraz öne alıyoruz şimdi. Oha, bu da çekemiyor onu. Vay arkadaş. İyiymiş. İyiymiş. Şunun elfini indirelim. 3, 2, 1. Dodge şunu al bir duvara vur bakayım. Hadi bakayım. Garibanı yeniyorsun. Bir de bunu yen. Oha. Dodge'u zorluyor. Oha, ETK'ya bak. Dodge'u nasıl zorlarsın lan? Biz Dodge'u iyi dedik bir de ama bu araba da fena değilmiş ha. Oyunun arabaları güzel. Bunu beklemezdim ha. Vallahi beklemezdim böyle bir şey. Böyle ta başlama noktasına kadar git bakayım. Basma lan kornayı. Tamam tamam bas. Dodge aldı. Şaka maka Dodge aldı. Şunu bir sökelim. Basma artık kornaya. Bu burada kalsın. Dodge helal olsun ama bir dakika motorunu söndürmem lazım yoksa basar gidersin. Çünkü kim basıyorsa o kornayı bu basıyor. Ne var oğlum? Niye basıyorsun kornayı? Sus. Hadi bakayım bir de bunu yapıştıralım hemen. Alfa Romeo vs hangisi yapsak ki ya? Captur mu yapsak? Şu spor arabayı mı yapsak? Captur yapalım. Oh, seni yendiler ya, başka bir şey istemiyorum. Bunun bir tane fanı var sırf o yüzden ya. Çocuk benim bayağıdır bu araba istiyor diye bunu her videoya koymaya çalışıyorum böyle. Çünkü istiyor. İşte ben yorumu okuyorum. Görünce orada böyle yapasım geliyor. Çünkü adam benim için yorum atıyor. Beni desteklemek için yorum atıyor. Ben yapmazsam ayıp olur. Değil mi? Yani şimdi. Şimdi şu Alfa Romeo vs Captur yapalım. Bu ikisini eyvah. Yanatma lan. Şöyle. Gel.
Hazır mıyız? 3, 2, 1, Kaptır yen lan. Kaptır yensin. İnşallah Kaptır yener. Ulan Alfa Romeo'ya bak ya. Bu Alfa Romeo benim canımı sıkmaya başladı ha. Bütün arabaları alıp alıp götürüyor ya. Böyle olmaz ki. Ayıptır ya. Vay arkadaş. Şimdi bunu da yenildi. Bunu da böyle köşeye alacağız da. Hangi araba vs hangi araba yapacağız ki? Bu burada kalsın. Şu spor arabayla Alfa Romeo yapayım. Kazananla Dodge'u mu yapayım? Öyle yapayım ya. Dodge çünkü güçlü araba. Ama daha demin nasıl yenildi be? O da var. Dur sporla Alfa Romeo yapayım. Bunda yenilen zaten ikinci olacak. Yani yenen ikinci olacak. Hepsini almış kıvamına geliyor. Böyle bir şey oluyor yani. İnşallah öyle oluyordur. Şimdi bak birinci burada ya, birinci diyorum şey finalist, birinci finalist bu. Bu bir gerçek. Şimdi ikinci finalist için üstüne çıkalım. Anam. Ulan alt üst üstüne çıktık. Yamuldu lan araba, dur. Bakayım. Bir yerlerde kırılacak. Aha. Arabanın çatısını kırdık. Dur şöyle içinde yürüyelim biraz. Bu yürüyen adamı da keşke görsek ya. Kolları falan gözükse böyle çok güzel olmaz mı ya? Bunu tutacağım da kırılır diye korkuyorum. Nice. İşimize dönelim. Hadi Alfa Romeo, bunu denersen. Aslında ikisi de Alfa Romeo. Tamam, Alfa Romeo vs Alfa Romeo yapacağız. Bakalım hangi model yeni. Ama bu geri viteste mi kalmıştır? Hemen ileri vites alalım da. Haksızlık olmaz. 3, 2, 1. Gelen Roç'u alır. Hadi bakayım. Lan küçücük araba bütün arabaları harcadı ya. Hadi Alfa Romeo'ya. Hadi sen al lan, sen al. Senle yapıştırayım. Ben bu küçük şeytandan korkar oldum. İleri git, ileri ileri. Şu kornaya basmasın kim basıyorsa. Yandı be motoru. Motoru yandı. Daha ne olsun. Ulan güvendiğim dağlar karlar yağıyor. Şu anda çok şaşkın bir savaş içerisindeyim. Ben şu alır diye düşünüyordum ya. Spor araba sonuçta yani. Daha yüksek motor hacmi var bunun. Baksana kaputa sığmamış. Daha ne olsun. Böyle olmazsın yani ya. Böyle. Arabayı binelim bir. Bir arabayı bunu bir yenileyelim mi? Sabahtan bir arabayla yarışıyoruz. Hiç yenilemedik. Dodge'a karşı yenilirse ayıp olmasın. Hayda, ben niye sürekli bu şey yapıyorum ya? Adam geri geri gidiyor direkt arabadan inince. Dodge. Sen bunu da harca. Sana ne vereyim? Birincilik vereyim. Bunu da yenersen zaten All Star'a direkt giriyorsun yani. Haberin olsun. All Star'a girmek için son rakibin. Şöyle yenileyim seni de.
Büyük yarış bak, bu büyük artık final yani, bunun üstü yok. Ona göre. Hadi bakayım. Al da gidelim. Kazanırsan birincisi. O derece. Şimdi büyük oylamaya sunuyorum. Ey has kadrom, bu dakikaya kadar zaten sen izliyorsun. Sen kanksın, sen cigersin, sen başka bir şeysin. Neyse. Alfa Romeo mu? Dodge mu? Ben Dodge diyorum. Ama Alfa Romeo da olabilir. Çünkü ben Dodge dediysem Alfa Romeo kazanır. Ama Alfa Romeo dersem Dodge kazanır. Şimdi ben ne dersem tam tersi. Şimdi şaşırttı beni bu Alfa Romeo. Hepsini yenmesi çok farklı bir şey oldu. Yani ben şu spor Alfa Romeo'ya karşı yenileceğini düşünüyordum. Onu bile yendiğine göre korkuyorum şu anda. Dodge'u da yenerse artık bir şey diyemeyeceğim. O zaman 3, 2, 1, başla. Hı. Evet. Dodge beni şaşırtmadın, aldı götürdü. Bu Dodge'la Arteon'u kapıştıracağım beyler. Bak bunu unutmayın. Bu Dodge'la Arteon kapışacak aga. Geçen bölümki Arteon'la Dodge. İnşallah güzel bir şey olur. Evet dostlar, videomuz bu kadar da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bitmeden önce bir şey daha yapacağım la. Dur, eğlenceli olur diye düşünüyorum. Hemen yapayım. Şöyle şunu bir kapat. Hızlı bir şekilde şu Dodge'la şuraya kadar gideyim. Tam buraya bir konayım. Ne taraf? O tarafta. Aynen. Hızlı gidip bir arabalara girmemiz yok mu kafadan? Hatta video sonunda öyle yaparsın. Evet dostlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesi için yorum yaparsanız sevinirim. Zil butonunu açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. İlk siz gelebilirsiniz ve tacınızı alabilirsiniz. Evet kankam, şu an açıklamada Instagram adresim, Discord adresim, işte TikTok hesabım falan hepsi var. Onlara da göz atmanızı öneririm. Ara ara güzel şeyler oralarda oluyor. Şöyle içine giriyorum kanks. Bakalım hangisini harcayacağız. Tam ortadan gittik. BMW gidiyoruz. İlk rakibine gidiyoruz. Hadi bakayım. BMW zaten uyuz olmuştu bu. Böyle. Bunu da bitirdik. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.